Günaydın.
Günaydın.
Berk sabahın 7:50'sinde bana iPhone 16 Pro Max alabilmek için nasıl nöbete gidiyor görüyor musunuz?
16 istemiyorsun ki.
Evet ya, sorma, o başka bir konu. Kameram çok güzel mi?
Kameran güzel.
Sigaranı söndürecek misin?
Sonuç. İnşallah kimse aramaz. Bugün sakin bir nöbet olur.
Ararlarsa da ne diye arasınlar?
Acil vakalar için.
Günaydın.
Mükemmel.
Kameram güzel mi?
Ben alıp
Şimdi nasıl çıkıyorum?
Güzel.
Evet, KPSS sınavımız açıklandı. Şimdi zaten 90 alanların bir problemi yok. 85'in üstü alanlarda da bir problem yok. Yani 85-90 arası alanlarda. Ama bir 82-83 alanlarımız var. Bunlar biz ne yapsak diye düşünüyorlar. O yüzden ben de size Aydın'a zoomlayalım. <laughs> Bizim hastanemize, yani devlet hastanesi, yani Eğitim Araştırma Devlet Hastanesi, merkezi atamayla <laughs> alım yapan hastanemize üniversite hastanesinden gelen bir Aydın buldum. Üniversite hastanesine ne zaman başvurmuştu?
2020'de büyük ihtimalle başladım ben.
Üniversite hastanesine mi?
2020. Evet. 2020 veya 21'de o civarda.
2020'de kaç puan aldın?
80.98 aldım.
2020'de üniversite hastanesine
Aynen. Aynen. Çıktım.
80.98 ile üniversite hastanesine başvurmuştun 2020'de.
Evet.
2022'de sınava tekrar girmiş Aydın.
Evet.
Onda kaç aldın?
84. Onda da 84 puan aldım.
84'te de bizim hastanemize geldin.
Şimdi evet. 80.98 aldığım zamanlar, 81 aldığım zaman Sağlık Bakanlığı atamasına hiçbir şekilde giremedim. Puanım da gidecekti. O ara üniversite hastanesine geçtim.
O ara dediğin atıyorum 80.9 aldın. Bir sene geçti. O ikinci sene mi başvurdun?
İkinci senenin aynen sonunda.
İkinci senenin sonu.
Sonunda.
Puanın yanacakken başvurdun.
Aynen öyle. İkinci sene sonuna baktım ki Sağlık Bakanlığı olmuyor. O ara büyük ihtimalle Çam Sakura açılmıştı. Çam Sakura zaten sona atamaydı. Oraya atanamadım. 80.98 ile üniversitelere başvurmaya başladım. Zaten geleceğini biliyordum. Üniversite hastanesine geçtim. Üniversite hastanesinde başladım. Orada da büyük ihtimalle 3 senem falan dolduğu zaman herkese zaten şey geldi, kadro geldi. O ara ben de kadrolu oldum. Kadrolu olduğum zaman işte o ara düşünmeye başladım Sağlık Bakanlığı'nı. Çünkü hiçbir şekilde giremiyordum Sağlık Bakanlığı'na. Hani istifa etsem bir senelik bir ceza.
Dur işte bunları sormamız lazım.
Evet.
Bir saniye.
Evet.
Şimdi Devlet herkese kadro verdi. Mesela ben de 4 yılımı tamamlamadan kadroya geçmiştim o sene.
Ben de.
Ama normalde kadro verilmiyor. Şimdi normalde üniversite hastanesine başvuracak bir insan sözleşmeli oluyor.
Aynen öyle. Aynen. Yani benimle çalışan 10 yıl boyunca orada kalıp hala daha kadroya girmeyenler var. Şansıma öyle bir şey oldu.
Evet, o yüzden kadrolu seçeneği bir kaldıralım. Şimdi mesela şu an girecek bir insan sözleşmeli olacak.
Evet. Sözleşmeli.
82-81 üniversite hastanesine başvuracak birini konuşuyoruz, tamam mı?
Evet.
Sözleşmeli girdi ve sözleşmeli kalıyor. Kadro gelmiyor. Atıyorum 10 yılda geçse sözleşmeli kalıyor. 20 yılda geçse sözleşmeli kalıyor.
Tamamen şans. Tamamen şans.
Eğer devlet bir hani herkese ben kadro veriyorum diye genelde bir seçim zamanları oluyor diye bir şey çıkmazsa sen sözleşmelisin. Yani üniversite hastanelerinin başvuru yaptığını nereden biliyordun? Nasıl başvurdun?
Memurlar.net'ten sürekli takip ediyordum.
Ha.
Memurlar.net'te sürekli işte hangi üniversite kaç atıyorum biz anestezi teknikeriyiz. İşte anestezi teknikeri, röntgen veya neyse hemşirelik alımlarını direkt üniversitenin direkt üniversite bazlı alımları gösteriyordu.
Memurlar.net'te mi takip ediliyor?
Evet. Evet, sürekli orada zaten kaçırmıyorlar. Neredeyse yani hiçbir ben üniversite hastanesi alıma çıktığı zaman orada şeyi kaçırdıklarını görmedim. Hep orada görüyordum ben. Tabii puanları da takip ediyordum. Bakıyordum işte 81'ler gitmişti zaten Sağlık Bakanlığı'na. Sıra bandına gelmişti. O banttaydım ben. İşte şeyler.
Takibi memurlar.net'ten yaptın.
Burada işte evraklar
Genelde üniversite hastanelerinin başvurusunda neler istiyorlar evrak?
neredeyse aynı zaten. İşte diplomaları carcurt. Bazıları işte üniversite hastaneleri işte yok 5 yıllık çalışma koşulu bilmem ne. Koşulları şartları değişiyor. O ara benim başvurduğum zaman büyük ihtimalle 2 yıllık çalışma koşulu vardı Trakya Üniversite Hastanesi'nde. Oradan da ben biraz da yırttım. Ben o ara 2 yıl özelde çalışmıştım. 2 yıl çalışma şartı arıyorlardı. 1 veya 2 yıl tam hatırlamıyorum. Oradan da tabii o şartları da getirmeye.
Ha, o şartı yerine getirmiştin.
Bazıları direkt alıyor. Sadece şey diyor işte anestezi programından mezun olmak. 2 yıllık anestezi ön lisans programından mezun olmak.
Yani bu üniversiteden üniversiteye başvurudaki şeyler değişiyor ama genel olarak devletin istedikleriyle aynı.
Evet. Aynen.
Belki 2024'teyiz değil mi? 2024'te şu an üniversite hastanesine başvurdum, girdim. 2026'da da güzel bir puan aldım ama hala üniversite hastanesinde çalışıyorum. Ne yapacağım?
Evet. İstifa etmen gerekiyor. İstifa edip bir sene beklemen, bir sene geçtikten sonra Sağlık Bakanlığı atamasına başvurabileceksin.
Bir sene cezalıyız.
Evet.
Sözleşmeyi feshettiğimiz için bir sene atamaya katılamıyoruz.
Evet.
Yani şöyle mi yapılabilir? 2026'ya girdim. 88 aldım. Atanacağım kesin. Yüksek bir puan aldım. Puanımı gördükten sonra da o gün istifamı veriyorum. 2000 yani puanımız 2 sene geçerli olduğu için de bir sene sonraki alımlara katılabiliyorum.
Evet.
Ama şöyle mi o zaman? Atıyorum 2026 KPSS'ye girdim. 88 aldım. Bir ay sonra alıma çıkıldı. Başvuramıyorum.
Yok. Sağlık Bakanlığı'na başvur.
Bir yıl beklemiş olmam gerekiyor sözleşme feshinden sonra.
Şimdi başvurabilirsin. Diyelim ki başvurdun. Sağlık Bakanlığı'na alıma çıktı. Başvurdun, atandın. Ataman kağıdın bile elinde. Atama artık açıklandı.
Atıyor mu seni? Sen orada çalışmana rağmen.
Atıyor seni. Atıyor ama sana diyor ki sen bu koşullara uymadın.
Başlayamıyorsun.
Seni atamıyorum. Yani orada görsen bile onu seni atamanı kabul etmiyor.
Ya. Kadroya alınsan dahi hastaneye başlayamıyor musun?
Şöyle ki işte ben orada girdim ben.
Ama sen kadrolu olduğu için o örneği veremiyoruz.
Evet. Evet. Ben kadrolu olduğum için gittim Puanımı aldım. Sağlık Bakanlığı alıma çıkmıştı. Sonuçta statü değişikliği. Kadroludan sözleşmeliye geldim. Onun için bende herhangi bir sorun olmadı. Kadroludan orada istifamı verdim.
He.
Kadroluydum. Bu şu an Sağlık Bakanlığı'na sözleşmeliye geldim. 3+1'in sonunda bir daha.
Sözleşmeli dediği normalde hepimiz sözleşmeli atanıyoruz.
Evet.
3+1 olarak atanıyoruz. 4 yıl sözleşmeliyiz. 3 yıl mı sözleşmeliyiz?
3 yıl sözleşme artı biri de şey.
3 yıl sözleşmeliyiz. Sonra otomatikman kadroya geçiyoruz ama üniversite hastanesinde otomatik bir kadroya geçme yok. Yani 20 yılda sözleşmeli kalabilirsin. O yüzden sen kadroluyu bırakıp sözleşmeliye geçtiğin için oldu.
Evet. Şeyi de
Ama sözleşmeliyi bırakıp kadroluya geçemiyorsun.
evet, şeyi de şu an düşünüyorlar. Herhalde büyük ihtimalle bütün üniversite hastanelerine de 3+1'in sonunda kadro gelebilir. Öyle bir şey duydum ben.
Ha.
Her 3+1'in sonunda tıpkı bizim gibi kadroya geçebilirler. Ama bu kesin bir bilgi değil. Bilmiyorum.
Şimdi birkaç sorum daha var. Tayin hakkı yok mu? Nasıl? Neden oraya atanarak gidilmiyor mu?
Sadece statü farkıyla. Atıyorum ben anestezi teknikeriyim. Hemşireliğe geçeceğim. Geçebiliyorum. Hiçbir problem yok. Veya ben orada kadrolu bir anestezi teknikeriyim. Sözleşmeli bir pozisyona geçebiliyorum. Tamamen statüyü değiştirmem lazım. Ya kadro...
Normal bir sözleşmeli anestezi teknikeriysen orada buradaki sözleşmeli anestezi teknikerliğine başlayamıyorsun.
Hayır. Yok.
Ben şimdi anladım.
Evet.
Bak çok aydınlanıyoruz. Müthiş aydınlık bir video. Bir başka üniversitedeki anestezi teknikeriyle yer değiştirilebiliyor mu? Becaiş. Yani sen üniversite hastanesindesin, sen üniversite hastanesindesin. Değişebiliyor musun?
Ya normalde öyle bir şey var ama üniversite zorluk çıkarıyor. Tıpkı şeyde olduğu gibi. Şimdi mesela eş durum tayinine gitmek isteyen üniversite hastanesinde kadrolu olanlara bile zorluk çıkarıyor. Normalde şey gereği işte izin veriyor. Gidebiliyorlar.
Kağıt üstünde gidebilirsin.
Evet ama çoğu üniversite hastanesi buna engel koyuyor, izin vermiyor.
Hadi git. Git bakalım. Oluyor.
Evet, istiyor ki üniversite hastanesinde başladıysan orada sonsuza kadar orada kal. Çakılı kadro istiyor.
En önemli konu maaş aynı mı?
Aynı maaşı alıyorduk. Biz de sadece şey yapar.
Maaş aynı.
Ya kuru maaş aynı. Hani şu an biliyorum yani hem oradaki aldığım maaşı hem burada aldığım maaşı. Kuru maaş aynı. Fark eden şeyler işte biz evet biz
Teşvik, nöbet. Ama bu zaten her hasta, yani başka bir devlet hastanesiyle burası arasında da değişiyor ya.
doğru.
Bence maaş aynı diyebiliriz.
Evet. Teşvik ama fark ediyor. Teşvik bu Sağlık Bakanlığı'nda daha fazla teşvik alıyoruz biz. Üniversite hastanesinde benim bulunduğum üniversite hastanesinde daha az teşvik alıyorduk.
Sağlık Bakanlığı ile üniversitenin tek farkı çakılı kadro olması mı?
Evet. Ya zaten insanların mağduriyet yaşadığı konu da bu. Hani düşünsene üniversite hastanesinde evleniyor, eş durum tayini yapamıyor.
Çakılı kadro.
İşte ne bileyim tayin istiyor adam atıyorum Sinop'ta işte asıl memleketi atıyorum Antalya. Antalya'ya gitmek istiyor, gidemiyor.
Ama şöyle bir şey var. Peki memleketindeki üniversite hastanesine başvurmak sence mantıklı mı? Atıyorum puanın da düşük. Tekrar sınava hazırlanmak istemiyorsun. Memleketindeki üniversite hastanesi açtı mesela. Zaten tayin istemeyeceksin bir daha.
Kendi şehrin veya kendi şehrine yakın bir yer bence mantıklı.
Bence de mantıklı.
Aynen. Ama puanın tabii düşükse atanamayacağını bildiğin zaman. Ama işte ben Antakyalıydım. Ben ta Trakya Üniversite Hastanesi'ndeydim mesela. Çok uzaktı. Onu önermiyorum ama kendi şehrine yakın yerleri öneriyorum.
Önerebiliyorsun.
O mantıklı.
Sözleşmeli olarak girince asgari ücret veriyorlarmış, doğru mu?
Yok.
Zaten sözleşmeli giriyorsun ki kadrolu girmiyorsun.
Yok. Asgari ücret değil. Dediğim gibi yani Sağlık Bakanlığı'na aynı kuru maaşı aynı alıyor.
83.99 ile son alımı beklemeli miyim? Üniversite hastanesine başvurmak daha mantıklı olur mu? 84 neredeyse.
Ya bu değişkenlik gözü. Şimdi Sağlık Bakanlığı ne kadar alacağını aynen.
Almaz, düşmez.
Aynen.
Bir şey diyemeyiz ona.
Tamam, bir sene kesinlikle beklemesi gerekiyor. Ya bilemez. Şu an şehir hastaneleri açılıyor.
Evet.
Belki de şehir hastanelerinin birine geçecek. Bilemeyiz ki. Belki 85'te kapatacak. Belki 80'e kadar düşecek.
Bu sizin alacağınız riskle alakalı. Mesela sen ikinci senenin sonuna kadar beklemişsin.
Evet. Evet.
Kimisi belki ben hani beklemek istemiyorum. O zaman da ünlüler de olacak. Bir senede puanıma güvenmiyorum diyecek.
Evet. Ama şu mantıklı değil mi? Düşünsene. Öyle bir puanın varsa üniversite hastanesine her türlü gireceksin.
Nasıl bir puan? 84 mü?
Evet.
Ha, puanı yüksek ünü için.
Belki de yani her türlü gireceksin. En azından 2 sene, 1,5 sene beklenip hani sonra tabii ki de belki istediği bir üniversite hastanesine giremeyecek ama her türlü yine girecek.
Sınavımdan çıktım. Üniversite hastanesine başvurdum. 2 sene evde oturmak istemiyorum. Puanım da yüksek. Hastane beni aldı. 2026'da hazırlanıyorum. Sonra 2026'da puanımı alıp istifamı edip bir sene sonra atanabiliyorum.
Evet. Bir sene ceza yedikten sonra atan.
Mesela ben birinden şey diye yorum aldım. Bu üniversite hastanelerinin Instagram'da paylaştığımda hani ben hiç memnun değilim. Bize zaten işi öğretmiyorlar. Zaten siz yapmayacaksınız diye. Hani oralar eğitim yeri olduğu için çok fazla asistan falan var ya. Öğretmiyorlarmış. İşte çok yoğunmuş. Çalışma şeklinden dolayı çok rahatsızmış. İstifa edecekmiş.
Ya şimdi üniversite hastanelerinde öyle bir şey var ki her üniversite hastanesi kendine göre bildiğin kuralını ona göre koyuyor. Benim mesela bütün Trakya Üniversitesi'ndeki bütün arkadaşlara selamlar. Ya oradaki çalışma koşullarımız iyiydi bizim. Çalışma arkadaşlarım da iyi.
Ankara'nın içindeki bile bir hastaneye gittiğinde herkes çok memnun olacak diye bir şey yok devlet olduğu için.
Evet. Evet.
Herkesin ekibi, çalışma sistemi çok farklı oluyor bence. Bunu belli bir şey diyemeyiz. Ama o zaman sen üniversite hastanesinde memnunun çalışma sisteminden.
Araştırması lazım. Evet. Evet, araştırması lazım. Dediğim gibi benim çalışma arkadaşlarım da iyiydi. Asistanlarla çalışıyorsunuz üniversite hastanesinde. Bizim aynen asistanlarla işte daha fazla kişiyle çalıştığın için daha rahat koşullarda orası.
Onlar da iyiydi o zaman.
Tabii tabii ben çok arkadaşımdan duydum. Hani farklı bir üniversite hastanesinde çok ağır çalışıyoruz veya bize hiçbir şekilde iş vermiyorlar oluyor bazen.
Aynen.
Tamamen değişkenlik gösteriyor. Üniversite hastaneleri kendi özel şeyleri olduğu için çalışma koşulları çok farklı.
Hmm.
Üniversite hastanesi mesela bizde Sağlık Bakanlığı'nda şeyde yoğun bakımda çalışan kimse yok anestezi teknikeri olarak.
Evet.
Bizim Trakya Üniversitesi'nde anestezi teknikeri olarak çalışanlar vardı ve görevleri sadece orada kan gazı almak.
Hani mesela bizde yok. Orada da amaç işte asistanların iş yükünü azaltmak. Bizde mesela öyle bir şey yok. Biz sadece ameliyathanede çalışıyoruz anestezi teknikeri olarak.
Bence başvurmadan önce çıkın ameliyathanenin kapısının oraya. Güvenliğe de söyleyin, beni biriyle görüştürür müsünüz anestezi teknikeri? Sonuçta buraya başvuracağım ben.
Evet.
Çalışacağım biri olarak geleceğim. Deyip biriyle görüşün. Bence. Hani ben yaptım çünkü bunu bu hastaneye geldiğimde Serkan abiyle görüştüm. İyi bizim ekip falan demişti.
En doğrusu. Evet. En doğrusu bu tabii ki.
Beni yanlış yönlendirdi. Ben öğrendim mesela şu an senden. Ben o bir yıl yanma olayını anlamıyordum. Biz puanımızı aldıktan sonra da istifa edebiliriz. Önce etmek zorunda değiliz.
Evet. Evet.
Ama bir yıl beklemek zorundayız.
Evet. Bir yıl ceza.
İyi, son alımlarda gidersin.
Evet.
İyi.
Bendeki cezanı işte anlattım. Hani bendeki cezanı onu.
Sen kadroluydun.
Evet. Kadrodan sözleşmeliye geldiğim için evet.
Şanslıymışsın.
Tabii puan aldım ben.
Niye bıraktın kadroluyken? Üniversite hastanesindeyken de kadrolu olmana rağmen, aynı bizim gibi kadrolu olmana rağmen yine tayin hakkın yok.
Tabii. Kadroluydum yine tayin yaptım.
He.
Bazı arkadaşlarım mesela eş durumuyla giden, yani hani eşi asker polis olup veya işte çakılı başka bir yerde çakılı olanlar var. Bir tane arkadaşım gitti mesela öyle ama uğraştırdılar. Mesela dilekçeyi verdi, dilekçe ret yedi, dilekçeyi alıp gidip dava açtı, davayı kazandı.
Hmm.
Ya çok uğraştırdılar.
Totalinde tayin problem.
Evet.
Kendi şehrinse, ailenin, kocanın olduğu, eşinin olduğu şehirse bir tık daha problem az.
Onu bilmeleri gerekiyor. Evet.
Ama belki 10 yıl bile kadroya geçemeyebilirsin.
Evet.
Maaşta problem yok, maaş aynı. Biri şey yazdı bana işte. Hani ben memnun değilim, çok kötü vakalar alıyoruz. Çünkü eğitim araştırmanın ben almam dediği vakayı atıyorum 120 yaşındaki teyzeyi de alıyor orası.
Doğru. Doğru. Adı üstünde. Evet.
Yoğun ve zor vakalar alınıyor. Sonuçta üniversite hastanelerinde eğitim hastanesi sonuçta.
Eğitim yuvası.
Ama bu da hani bizi ne kadar anestezi kısmını bağlıyor? Çok bağlıyor mu?
Ya süre olarak bağlayabilir. Atıyorum buradaki alacağımız bir vaka yarım saatte bitiyorken orada bir, bir buçuk saatte bitebiliyor ama bu gayet doğal. Düşünsene nasıl ki anestezi asistanı orada işi öğreniyorsa oradaki cerrah da işi öğreniyor.
Normal. Cerrahi de öğreniyor.
Aynen bütün vakaları sonuçta asistanlar yapmakla uğraşıyor ve bu süreyi biraz uzatabiliyor.
Evet.
O yönden biraz şey. Ve dediğim gibi sadece bu arada eş durumu tayin olarak algılamasınlar. Sonuçta eğitim durumu tayin olabilir.
O da yok.
Onu da yapamıyor.
Hiçbir şekilde tayin yok.
Veya mazeret tayin. Evet.
Yani sen o üniversite hastanesine sonuçta başvuruyorsun ya o binaya. O binada da kalıyorsun. Bir daha başka bir binaya geçemiyorsun.
Evet. Çok zor. Evet.
Bu mantıkta o zaman. Kadrolu olsan dahi orada geçemiyorsun. Kadrolu olmak da çok zor. Ancak seçim zamanı kadro verilirse yani. O yüzden Sağlık Bakanlığı'na atamaya bakalım.
Yani olabilir. Şu an öyle bir şey konuşuluyordu. Üniversite hastanelerinde çalışanlar da 3+1'in sonunda kadroya şu an geçebilir. O net değil.
Ha, aslında o güzel olurmuş. Ama o net değil.
Ama işte dediğim gibi işte kadroya geçseler.
Ona bağlı olarak başvurmak saçma olur. Ama hani mesela puanı 81'dir, 82'dir. İkinci girişin, üçüncü girişindir. Bir daha girmek istemiyorsundur. Üniversite hastaneleri bu şekilde. Maaşta da bir problem yok. Asgari ücret diye bir şey söz konusu değil.
Öyle.
Kameramanımız Meral'e teşekkür ederiz. Kolu kırıldı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Niye bu kadar rahatsız tutuyorsun ya?
Yo.
Gerdim beni.
<laughs> Diyorlardı.
İzin konusu nasıl üniversite hastanelerinde?
Aynı şekilde ilk 10 yıla kadar 20 iş günü, 10 yıldan sonra 30 iş günü izin hakları.
İlk yıl yine izin hakkın var mı?
Ya aynı bir yıla kadar izin hakları yok. Yani bizdeki gibi.
Yani aynı bizim gibi bir yıl, ilk bir yıl izin hakkın yok, sonra da 20 gün pardon iznim var.
Aynen.
O zaman şeylerde falan da problem yok. Annelik hakları var ya işte 2,5'tan sonra gitme, bir yıl izne ayrılma.
İşte önceden varmış da benim arkadaşlarım mesela orada hani dedim tabii çok sıkıntıymış.
Çıkamadılar mı izne?
Önceden çok daha az gün ama şu an aynı.
Şu an aynı.
Aynı.
Şu an bir sıkıntı yok. O zaman tek korkulu rüyamız bir, çakılı kadro, iki, Sağlık Bakanlığı'na geçmek istediğimizde puanımızla bir yıl ceza yemek.
Aynen. Evet.
Onu da bir yılı kendiniz ayarlayacaksınız. Hani erken istifa edip. Her şehrin, her ekibin olayı farklı.
Tabii. Aynen.
Birkaç kişiyle görüşmeye çalışın. Telefonda bağlanmaya çalışın.
Tabii bir yer aynen öyle. Bir yerde rahat ediyorken mesela bizim üniversitede rahat ediyor. Diğeri de diyor ki çok yoğunuz. Çok ağır koşullar.
Evet.
Çok mobbing uygulanıyor.
Ha, ben mobbing problemi yani bir yerde vardı.
Evet.
Bu da kişilerle alakalı. Şimdi üniversiteyle alakalı değil.
Tabii. Aynen öyle.
Gerekirse onları otoparkta kıstırın. Formalı insanlar sonuçta, tamam mı? Bu hastane nasıl bir hastane? Çalışıyor belli ki bir yerde yani.
Ya.
Yine de KPSS'ye çalışıp Sağlık Bakanlığı'na atanmaya bakın. Evet, ikisinde de çalışan biri olarak tabii ki Sağlık Bakanlığı diyorsun.
Evet. Ya tabii ki de aynı sonuçta düşünsene aynı puanla sonuçta bir KPSS'ye giriyorsun.
Evet.
Aynı koşullar olması gerekiyor ama değil. Üzücü. Keşke aynı olsa. Onun için uğraşıyorlar. Umarım olur. Ama mazeret tayinlerinin olmaması, eğitim durumu tayin olması, iş durumu tayin olmaması dezavantaj.
Tayin yok.
Tabii. Üniversite hastaneleri. Onun için Sağlık Bakanlığı şu an için daha doğru bir tercih. Onun için zaten ben üniversite hastanesinden Sağlık Bakanlığı'na geçiş yaptım.
Teşekkür ediyorum Aydın. Kocam da kocam geliyor, paşam da paşam. Kocam bak. Kocam da kocam. Kahve demledim. Sen geliyorsun diye. Sen ne yapıyorsun?
Çok vaktim yok.
Neden?
Vaka çıkabilir.
Nöbetin nasıl geçiyor?
Yani iyi.
Paşam.
Aşkım o çıkarttığım kurabiye parçaları yiyemedim.
Neden?
Buzluydu.
Ya ısıtsaydın.
Neydi ısıtayım tam olarak?
Sen o poğaçaları yemedin. Gidip kendine poğaça aldın.
Yo.
Poğaça aldın sabah değil mi?
Hayır.
Sabah poğaça mı aldın?
Hayır.
Aldın mı?
Hayır.
Kaşarlı poğaça.
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim.
Alınmış onlarınkini yedin.
Hayır.
Gelenler almış.
Hayır.
Sabah poğaça yedin mi?
Hayır.
Hayır, yalan söyleme sakın. Yediysen yedim de.
Yemedim.
Simit yedin mi?
Hayır.
Simit yedin mi?
Kır pidesi. Vakadan sonra kır pidesi yemek istedi abi.
Ben poğaça yap buzluğa at, sabah verdim. Yememiş. Diyor ki erimemişti diyor. Erimemiş olma ihtimali yok.
Buz içindeydi.
Hayır.
Sen çıkarttın abi.
Sabah çıkarttım. Ne ki poğaçanın canı? Ne?
Başak bak buna çok narin davranıyor. Hassas bir şey bu. Bir ayara gitse sıkıntı.
Buna mı? Berke diyorum ki gel telefonunu bana bırak git diyorum. Bana ne diyorsun?
Oyun oynuyorum.
11, 64 GB.
Hı.